Evet arkadaşlar, bir gün yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört saatlerimiz şu an itibariyle on altı elli üçü gösterirken sizlere Şanlıurfa altılısından bahsedeceğim. İkinci altılıdan. Bak, ikinci altılıyı paylaşacağım. Ee, şöyle bakıyorum. Birinci altılıda henüz başlamamış. Birinci altılı ne zaman başlıyor? Birinci altılıya bakmadım. on yedi otuzda başlıyor. Evet arkadaşlar, saatlerimiz on dokuzu gösterdiğinde e, Maiden üç yaşlı İngilizler Maiden'a yayılan e, ikinci altılı başlayacak. Ben şöyle öncelikle tuttuğum atları söyleyeyim arkadaşlar size. Siz değerlendirmenizi kendiniz yapın. Evet, üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre kumda ilk e, start verilende arkadaşlar. Burada Menderes Avşar King Hovarda ile iyi bir çıkış yaparsa bu koşuyu aleyhine çevirecektir arkadaşlar. Bunu burada belirtmek isterim. Ee, yani bu at ufak oynayanlar tek atabilir dört numara ilk ayakta. Şimdi şöyle baktığım zaman arkadaşlar burada beş numara My Boy Fırat favori çıkmış. dokuz numara Nazlı Fatma, ikisi ön plana çıkmış ve bir numara Fedai Kian. Yalnız bu üç atın yanı sıra arkadaşlar geniş oynayanlar için söylüyorum. E, dört numarayı tek dedik. bir, e, beş, dokuz, altı ile sekiz bu koşunun sürprizidir arkadaşlar. My King Delal ve sekiz numara Your Action bu koşunun genel sürprizini yapar. Özellikle ben sekizin e, çok iyi bir pedigriye sahip. Bu at neden bekleneni veremedi? İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Çok büyük sürprize imza atabilir. Geldik ikinciye arkadaşlar. Bu Ulvi ikinci yarışında iki tane ikincilikle geliyor. Handikap on dört, dört yaş Araplar bin dört yüz metre kumda. Burada on numaranın tek olması normal sonuç olur. Fakat iyi bir çıkış yapamazsa, öne düşemezse arkadaşlar, sonradan etkilenirse burada bir numara Aziza, iki numara Lordum, altı numara Oganer ve sekiz numara Barksa'nın oğlu en ufak hatasını affetmez diyorum on numaranın. Geldik üçüncüye arkadaşlar. Ya bu yarış şöyle bakıyorum. Eğer bu yarış bir üçün dışına çıkarsa Kaliminos ve Reç, e, Tayfur bu bir üçün dışına çıkarsa arkadaşlar burası mükemmel bir sürpriz imza atar o zaman. birden dokuza kadar gelişi olan atlar var arkadaşlar. Yani bu yarış bir üçün dışına çıktığı takdirde büyük bir sürprize karşılaşabiliriz. Geldik dördüncüye arkadaşlar. Burada e, Nobir Princess çok ön plana çıkmış. Christian Aynen. İkisi çekişir. E, bir numara Binatlı Güneşi ve yedi numara Seriyeli en ufak hatasını affetmez diyorum. Ama bu yarış iki üç kapalı gibi gözüküyor.
Geldik son beşinci arkadaşlar. Şimdi beşinci ayakta Jargon. Bu da öyle iki, üç ikincilikle geliyor. Ama ben size şunu söyleyeyim, ben bu yarışta ben on üçten e, korkuyorum arkadaşlar. Burada iki tane sürpriz var. Sürprize açık. Gerçekten çok büyük bir sürpriz yapacak at var. Bu sancakları bir kere Ferit Yardımcı'yla yazıyoruz. Ama ben burada dikme ağası ve bitirim sedi alan çok büyük bir bomba sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir de burada takibimde olan bir safkan var arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, burada ne kadar tutulmadıysa bilmiyorum ama Karacapınar Aslanı da bu koşunun mega bombası olur. Geldik son ayağa arkadaşlar. Son ayakta Alşirinoğlu. Bu at bir gün eli kulağında arkadaşlar. Biliyorsunuz uçan Tombul Bey ile ikisi koşmuştu. Ee, ikisi ön planda gözüküyor. altı ve on üç. Ee, ben burada şu Balbek e, son yarışını kazandı. Aman diyorum, dikkat diyorum. Yani bir, e, altı, on üç ama burada iki tane at var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Biri Akkor Ataş, biri Benhadır. on on bir buranın bombası olur arkadaşlar. Yani sıralama bir altı on üç altına çizgi çekiyoruz. on on bir bombalarımız. Sıralama dediğimiz gibi arkadaşlar. beşinci ayak on on üç dedik. Sonra bitirim sırada ve dikme ağası Karacapınar Aslan'la mega bomba dedik. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni takip edin. Beğeni atın arkadaşlar. Ee, çalışmalarıma e, devam edeceğim. Ve YouTube'da beni takip ettiğiniz sürece teklerimi ve sürprizlerimi burada göreceksiniz. Saygılar.